Herkese merhaba. Ee, eski bir yazıcı adaptöründen voltajlı güç, voltaj ayarlı bir güç kaynağı yapmaya çalışıyorum. Şöyle değerlerini göstereyim. Bu eski bir yazıcıdan kalan şarj adaptörü, güç adaptörü de diyebiliriz. otuz iki volt ve on beş volt çıkışı var. Yani üç tane kablo çıkışı var şöyle. Ortadaki eksi, şu boşta olan on beş volt, şu otuz iki volt. Ee, bunun voltajını ayarlayabilmek için şöyle bir devre hazırladım. Şu şekilde bir devre. L M üç yüz on yedi transistörümüz var burada. Şu şekilde bir devre yaptım. <clears throat> Ee, devre arızalanmasın diye şurada bir, e, sıfır nokta bir ohmluk bir mercimek kondansatör var. Burada iki tane diyotumuz var. bir N dört bin yedi. Şurada, e, on ultrafarad kondansatör. yirmi beş volt on ultrafarad. Bunu otuz beş volt aradım, bulamadım. Elimde yoktu da değiştireceğim sonra. Şöyle dirençle destekleyip şöyle dirençle desteklenmiş led. Bu led dört volttan sonra çalışıyor, devreye giriyor. Çıkışımız bu şekilde. Şuradan giriş, şuradan çıkış. Olsun, sonuçta o buna üç tane kablo çekip harici olarak da kullanabiliriz. Sadece gösterme amaçlı bu şekilde yaptım. Şimdi test edelim. Fişimizi takalım şöyle. Evet, şu şekilde. Şunu çevirdikçe voltajımız ayarlanıyor. on iki, yirmi altı, yirmi yedi civarı. üç volt. Bakın ledimiz şu anda devreye girmiyor. Hafif çevirince dörtten sonra falan devreye giriyor. Yani bu şekilde ayarlı güç kaynağı yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın.